Herkese merhaba millet, ben Oğuzhan ve Robocraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Çok istiyorsunuz, ben de çekiyorum, yapacak bir şey yok. Ee, Robocraft çok uzun süredir çekiyorum fakat neden hala inanılmaz derecede bu kadar sevdiğinizi bilmiyorum ama yine de şöyle bir tavsiyem var. Robocraft daha önce dediğim gibi çok sık gelmeyecek. E, tabii çok sık gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ama çoğunlukla çok sık yapmayı düşünmüyorum çünkü daha başka oyunlar da oynamam lazım benim yani. Sadece bunu değil. Şimdi ee, bu arada çok Robocraft videosu eski videoları izleyebilirsiniz yani. otuzu aşkın bölüm var. Şimdi bu bölüm bu aracı biraz değiştirdim. Bu biraz gelişti. Batmobile Tumbler'ımız. Şöyle bir kere şuradan vurulma ihtimalini çok düşürdüm. Şu yan taraftan. Yan taraftan hemen hemen hiç vurulmasının ihtimali yok. Çünkü yoğunluklu blokları alt kısımdakileri bununla, şuraları da blok yoğunluğunu azaltarak şu şekilde korudum. Arkadan vurulabilir aracımız. Önden vurulabilir. Onlar çok da vurulacağını sanmıyorum. Şimdi benim yapacağım şeylerden bir tanesi bir kere şu tekerleğin yerini değiştirmek olmalı. Çünkü e, aracımız <clears throat> maalesef çok fazla yere sürtünüyor. Çok fazla yere sürtündüğü için e, tam randıman alamıyorum araçtan. Şimdi öncelikle öncelikle e, bu arada videodan şey, e, oyunun müziği benim sesimi bastırabilir, kusura bakma, yapacak bir şeyim yok şu anda çünkü kayıt sırasında bunu ayarlayamıyorum. E, şimdi benim beynim durmuş ya. Neyse. Bayağı güncelleme geldi, yine de hiçbir şey eklenmemiş. Ona da bir kontrol ettim ben tekrar. Bu arada Allah rızası için çok merak ettiğim bir şey var. Ben bunu çok araştırdım fakat hala çözemedim neden olduğunu. İnternette fazla kaynak yok Robocraft'la ilgili. Ee, şu neden oluyor. Şimdi ben bildiğiniz gibi benim tarih yazdığım bir araç var burada. Benim burada tarih yazdığım bir aracım var. Bu. Şimdi ben bu aracı biraz modifiye yaptım çalışsın diye, tekrar yine de olmadı. C P U bin iki yüze yaklaştırdım falan. Ben bu araçta maça giremiyorum. Ben bu araçta hiçbir maça giremiyorum. All your armor must be list tier sekiz, yani tier eight to enter the tier nine. Yani burada diyor ki all your armor, yani bütün armorların diyor must be last tier en düşük diyor tier sekiz olmalı diyor tier dokuza girmek için diyor. Ben onu tamam dedim. Söktüm bunların hepsini. Söktüm.
Şu an hiç armor yok üstünde mesela. Ama yine de giremiyorum. İşte. Sonra gittim tier sekiz taktım armor. Tier yedi taktım hepsini. Yok. Hiçbir şekilde ben bu araçla maça giremiyorum. Lütfen bunun sebebini biliyorsanız yorumlarda yazın. Hatta mümkünse üşenmezseniz bir araştırın. Ben anlamadım. İnternette bir sürü forum baktım, okudum hepsini. Ee, yok yani. Yok. Anlamıyorum neden olduğunu. Yani forumlarda anlamıyorum derken İngilizce yorumdan değil. Ya, yorumlarda denilen insanların yazdığı her şeyi yaptım. İşte arabanın bloklarını değişti, aracın bloklarını değiştirdim, kanatların tier'larını değiştirdim, düşük tier'li her şeyi söktüm, denedim falan. Yok, olmuyor. Yani lütfen bir, e, anlıyorsanız, hani biliyorsanız yani nereden araştırılacağını veya yapan videosunu gördüyseniz bir açıklayın. Bu arada aracın bir söyleyeyim size, belki ondan olabilir şimdi. Aracın, araç bu şekilde. Ee, şunlar tier yedi, tier sekiz, tier yedi, bu tier, bu da tier yedi. Bunlar tier sekiz ikisi. Bir de, ee, şu içinde bunun ne bunlar? Tier dört galiba. Bunun bir de şeyler var. Hava balonları var. Helyumlar var. O şekilde bir araç bu. Anladınız yani olayı. Bu da, bu da bayağı araçmış, güzel. Şimdi bir de iki bölüm arasında bayağı şey yapmışsınız, spamlamışsınız. Aracın blok sayısını çok arttır. İnanılmaz böyle coşuyorsun. Dağlara taşlara tırmanıyorsun. Böyle inanılmaz böyle zevkler alıyorsun falan diye. Tamam, yapacağım ama şimdilik gerek yok. Hemen bir şey gelmişken. Ee, neydi lan bu? Ranked maç gelmişken hemen gireyim. Şimdi bu arada bu lanet olası oyunu Bandicam'de ve O B S'den başka hiçbir şey kaydetmiyor. Fraps da kaydetmiyordu en son baktığımda. Hatta O B S de kaydetmiyordu. Bir tek Bandicam kaydediyordu. Hatta ben Bandicam'e geçmiştim sırf bu oyun için. Şimdi O B S güncelleme gelmiş. O B S artık bu oyunu tanıyor. Fakat O B S'nin de çok kötü bir yanı var. Pluginlerle belki çözüyordur ama şeyi yazmıyor. F P S'i göstermiyor. Kaydedip etmediğini bilemiyorsunuz oyun içindeyken. O yüzden sıkıntı büyük. Şimdi ben maç gi-, girene kadar bekleyeceğim. Lanet olsun, niye yarım saat bekletiyorsun? Sebebi neydi ki? Normal maça girmedi. Ben de bir challenge'a gireyim dedim.
The battle for Hellion Crater has begun.
Bu arada millet coşmuş. Rıza baba! Oha, unuttum. Ah ah. Ben niye böyleyim ya? Neyse, intihar komandosu gibi gideyim bari. Bu fail'da anca benim ben ne olur lan. <laughs> Gördüğünüz gibi aracın tekerleri yok. Kuş beyinli gibi, e, gidip aracın tekerlerini takmadım. Unutmuşum onları. Süperim. Ben şunu alırım şimdi. Sen sakın onun arkasından çıkma bence. Akıllı çıktı lan. Çıkmadı Rıza baba.
Vurulmuyor lan. Çok akıllı çıktı. Ben bu araç bu haldeyken tekstürler mi değişmiş lan? Biraz güzel de geldi gözüme. Hoppa. Galicio yardım istiyor. Galaxy. Şu özelliği daha ben çözemedim. Buna hangi nasıl yapılıyor? Millet çatır çatır spot. Aa, biri beni spotladı. Sıçtık. Rıza baba! Ah anan anan. Sen beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin sen çok kadar şeyle? Hala sıkıyorlar ya. Orada mı sıkıyorsun sen? Gel. Gel gel gel. Aa, ben öldüm. Amacım da buydu da bunlar çok yüksek lan.
Interceptor spotted.
Tier kaçsınız oğlum siz? Benim kadar silah var şerefsizin üstünde. Tier yedi çüş. sekiz. Ha gerçi bizimki adammış, neyse. Ama bak bu adam bayağı coş iyi ha. Sevdim bak, ben bunu yapabilirim bir tane. Dönebiliyor mu acaba güzel?
S M G cruiser spotted.
Güzel dönüyorsa çok iyi çünkü. Ama dönüyor gibi de aslında. Tank gibi araba yapmış bak. Tam ne kadar basit aslında.
S M G walker spotted.
Hızı da iyi. Bir de Atik'se tamamdır işte. Daha ne olsun. Neyse biz burada ne gördük? Bir challenge'da nasıl fail olur. Unutmayın, her zaman aklınızda bulunsun. Maça girmeden önce ne yapıyorsunuz? Teker var mı diye bakıyorsunuz. Teker var mı? Teker yoksa girmeyin. Çünkü teker yoksa sıkıntı büyük. Ben iki adet şunlardan alacağım. dört adet daha doğrusu. dört tane küp alıyoruz. yirmi dört bin istiyor ya. yirmi bir bin istiyor. Teker takıyorsun, mutlu sanıyorlar. Dur lan. Şöyle yapalım. Şundan iki tanesini satalım. Şundan iki tane alalım. Gerek yoktu. <laughs> Abi malladım iyice. Tekerleri daha da dışarıya sokabilirim ama o kadar da çok gereksiz olur. Şimdilik şöyle iyi. Tamam, çok güzel bir aracımız oldu şu an.
Vallahi daha havalı oldu şu an ha. Lanet olsun, sebebi neydi ki yani şu an? Bir de pratiğe girelim. Erken biterse bir tane daha pratiğe gireriz. Bu bölüm battle yapmayalım yani. Her bölüm battle olacak diye bir kural yok. Şimdi Robocraft neden uzun zamandır gelmiyor? Sebebi o işte. Ben o uçağı kullanmak istiyorum fakat uçak yok. Yani. Ondan sonra lanet olsun adamım. Çok iyiyim falan deyip çıkıyorum yani oyundan. Tier dokuzda yüz on iki var lan. Ana bir şeyler açsak ya. Telefon çalıyor. Acaba neden her bölüm benim telefonum çalar? Ha gele gele de boss fight. Ha satayım. Arkada büyük ihtimal şurada. Ama araç güzel oldu bakın. Bayağı dönüyor yani en azından.
Megabot spotted.
Megabot mu? O ne lan? Rakiye oradaymış bak eleman. Dalıyoruz mu Rıza baba? İki kişi kalmışız lan zaten. Dalsak ne olur? Oha! Rıza baba sen nesin? Kaç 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 vurmasın kaç. Hoppa hayatıma kaydı şu an.
Megabot spotted.
Megabot gördük Megabot'u. Anasını satayım. O ne öyle? Of taktı kafayı bana. üç tane silahım kaldı. Ben bunlarla kendimi ne kadar savunabilirim o da tartışılır zaten. Bana mı dönük şu an o? Volcano ben bunu gördüm lan.
Megabot spotted.
Bu Mega'daydı lan bu. Tier birdi oğlum bu bir zamanlar. Ananı sattım çocuğu. Onu öldüreceğim. Hoppa! Taklaya gelene kadar sık. Taklaya gelene kadar sık. Oğlum bir kolunu koparamadım lan adamın. Kaç. <laughs> Çok iyi.
Megabot spotted.
Sonra ben kalırsam büyük ihtimal para alırım baya. Ben kaçarım böyle ya. Benim hep taktik bu biliyorsunuz. Şerefsiz. Niye buradasınız A Q? Anasını satayım. Siz niye saklanıyorsunuz ki etrafta? Gerizekalı al. Kafa atayım sana. Al gömeyim de sana. Mal. Hayvan gibi araç yapmışsın ya. Madem kullanamayacaksın niye yapıyorsun?
Megabot spotted.
Beni bilen bilir. Ben tek thruster'la arası satayım. Şeye karşı şeye kadar giderim yani. Ben proyum çünkü bu konularda. Bana yap. Bana aynen ben geleyim. Bana yap. Değil mi? Neyle sıkacaksam artık. Kafa atarım herhalde bununla.
Megabot spotted.
Tabii canım tabii. Megabot anası satmış bu Megabot'u. Şunun üstünde durabilseydim iyiydi ha. Ölmeyeceğim, inat ettim. Hayır, tek ben kaldım. Tek ben kaldım. Piştik olsun. <laughs> Piştik. Piştik.
Nah verdi. Yemin ediyorum nah verdi ya. Nah verdi. Üstüne bir adet daha klasiğe girebilir miyiz acaba? Bence gireriz ya. Başarabiliriz bence bunu. Bir saat sonra. Millet ibretlik bir şey oldu. Renk için ne lan? O neydi lan? T X bir mi? Ranked Classic Battle. Rıza Baba ne oluyor la bu oyuna? Ana. Tam böyle birkaç saniye kala Ranked'a girdim. Ta T X bir hangisinden çok merak ettim. Dur bakayım. Ramza. Ay Ramza.
The battle for Ophiuchus Valley has begun.
Ay Ramza neredesin yavrum? Çok merak ettim seni şu an. Sen misin? Sen değilsin. Ay Ramza. Oha bebeğim nesin? Oş. Dayı senin bu sıfırdan yüze kaçta çıkıyor dayı? Of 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 of. Saygılar abi. Saygılar baba. Büyüksün. Benim araba daha önce böyle anası satayım adam şey yapsın. Dağları taşları açsın gitsin. Herkes oradan gidiyor. Ben de oradan gideceğim. Bugüne kadar kendi başımıza gittik de ne oldu Rıza baba? Vallahi adamlar T X birin peşinde kaldı. Adam dağ taş dinlemedi, bastık. Çekil lan. Çekil anasını avradını çekil. Tamam aferin.
Rail tank spotted.
Medik nere biz ora? Gerçi medik yok mu? Dayı çekil bir geçeyim altından. Dayı, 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 sage dayı.
S M D tank spotted.
Dayı.
Medic walker spotted.
Senin ben amına koyayım dayı.
Rail hover spotted.
Mal madem yol vereceğim ben gelirken versene. Dayı müsait bir yerde öl lütfen. Hadi görüşürüz. Bu arada şu gördüğünüz Batmobile Tumbler'ı bayağı geliştirdim. Oha. Nereden sıkıyorsun sen ya? Ananı sevdim çocuğu, onu öldüreceğim. Şu alttakini alın bir zahmet. Bak orada spotladım onu. Ben alamam çünkü onu da biliyorum.
Plasma tank spotted.
Of of geliyor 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 geliyor. Gelirse benim ay- aha araba takıldı. Kaç! Kaç, beni halledecek oradan manyak. Şimdi aşağı doğru iten thruster ekledim. Bu sayede benim aracım daha böyle pro. Abi şunun arkasında ta- şu tanklasın gitsin zaten, bu nedir böyle ya?
Plasma tank spotted.
Bu dayı zaten halleder işleri ya. Bizi ezmesin de arkada. Neyse ben önden intihar komandosu gibi gitsem mi? Kimse yok etrafta. Görünürde kimse yok.
Vallahi ilk girdim. Şu dayının arkasına saklanayım da ben. Bu dayı gelene geçen halleder zaten. Şuna bak. Adam Big Brother. Yemin ediyorum Big Brother'dan. Şu dayı arkanda bir yere saklanabilir miyim? Çok teşekkür ederim yani. Biz çakıyoruz millete burada şu an. Emmeli gömmeli bura. Vallahi ben de havalı bir araç yaptım senin.
Megabot spotted.
Adam ne yapmış baba, şuna bak. Adam pisliğin teki çıktı. Tara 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 göm göm göm. Adam ne yapmış lan öyle? Ana adam Ferrari yapmış da tek başına. Lan sanki vuracaksın. Gavat, ben bile vurayım seni buradan. Çat çut. O tek başına eder zaten onu. Dayı bu araç yani çok yakıyor mu bunların? Valla nasıl çaktık ha. Uzun zamandır klasikte çakmıyordum birilerine. Hiç elimi kıpırdatmadan yedi damage yemişim. Nereden yediysem onda. yedi de damage yemişim vallahi. Bakayım abi. Ramazan. Ramazan halletmiş sana karşı takımı neredeyse. Karşı takım hiç öldürememiş la bizi. Dünyanın en kısa süren maçı. Dünyanın en kısa maçını yaptım şu an. Gerçekten Megabot'un arkasında geçtik birader. Yardırdık ona, Allah ne verdiyse hiç sıkmadım bile ya. Bir de birinci oldum lan üstüne. <laughs> Bir de üstüne birinci oldum. yirmi dokuz neyse. Bölüm bitirelim burada. Kısaysa da artık canınız sağ olsun. Bayağı üç tane maç attık yani bölümde. Her zaman da olmaz. Şimdi Tech three'den bir şeyler açalım. Tech three'den. Ondan sonra Yuhu yapacağız şimdi. Walker Lake yok, kalsın. Daha değil. Daha yeni yedim, sağ ol. Rotor Blade. Şimdi güzel bir helikopter yapsam mı? Güzel helikopter. Hmm. Ya da aerofilleri geliştirebilirim. Uçağımı geliştireceğim ama daha bu sorun çözülmeden ben bunu açmam. Benim bu uçak sorunum çözülmeden açmam. Zaten ben bunun yirmi falan lazım oluyor. Ona hemen bir şeyde toplarım. Hover Blade alabilirim güzel bir şey yapmak için. Hava aracı. Ya da şöyle hayvan gibi büyük bir Tier dokuz tank tekeri. Şu an güzel bir tankım var. Buna ihtiyacım yok. Güzel bir yeni araç yapayım ben en iyisi. Şimdi güzel yeni araç için Tier dokuz Tesla Blade açabilirim. Ama Tesla Blade şu anda Tier sekiz değişimi görür benim gayet. O yüzden Tesla Blade'li bir araç yapmayı düşünmüyorum. Troll bir araç yapılabiliyor bunlarla bayağı. Çok güzel troll araçlar yapılabiliyor. Şimdi Tier dokuz Plasma Launcher da açabilirim. Fakat şu anda uçağım dediğim gibi çalışmadığı için bunu da açmayacağım. Ben o zaman şimdi benim aklıma en çok yatan şey olan şeyi açayım ben direkt buradan. Ya helikopter ya bu. İkisinden birini seçeyim.
Hadi hangisi olsun? Helikopter mi yapsam? Hoverblade'li araç mı yapsam? Bence bir helikopter yapayım. Çünkü Hoverblade'in işini de görebiliyor aynı anda. O yüzden helikopter. elli altı arttı. Biz bunu harcasak mı? Gerek yok. Neyse, oysa neyse. O zaman ee, izlediğiniz için beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.